Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak da aramızda. Merhabalar Kemal Bey.
Merhabalar, iyi akşamlar, iyi yayınlar. Ben de değerli konukları ve sizi saygıyla selamlıyor, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi tabii ana konumuz özellikle son çıkışlarıyla çok konuşulan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in yabancı okullar sorununu çözmek amacıyla bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenen bir toplantıda da soruları cevaplandırdı ve 12 yabancı okulun mevzuat dışı hareket ettiğini belirtti. Tabii Dışişleri Bakanlığı devreye girdi. Fransa ve Almanya özellikle devrede ve Fransız ve Alman okullarının mevzuata uymadığı gerekçesiyle kapatılacağı ya da bir şekilde o mevzuata uyması için de bazı yükümlülükler altına girmesi gerektiğine yönelik açıklaması var. Ama Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in icraatları zaten göreve gelmesinden itibaren bir anda laik bir eğitimin tamamen dışına çıkıldığı, ÇEDES projesiyle din ögelerinin artarak öğrenciler üzerinde bir eğitim sistemi yarattığı, buna benzer, bu ve buna benzer uygulamaların çok ciddi bir şekilde de tepki gördüğünü biliyoruz. Çeşitli eylemler yapıldı. O eylemlerin içerisinde de Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak oldu çoğu zaman ve o ve ona benzer sendikaların da tepkilerini biliyoruz. Bu tepkiler üzerine biraz konuşalım ve eğitim sistemi konusunda ki bu gelişen süreç nasıl sonuçlanabilir? Bir geri adım söz konusu olabilir mi? Bunun amacının ne olduğuna yönelik zaten bütün programlarımızda mümkün olduğunca dile getirmeye çalışıyoruz. Sonuçta ÇEDES projesinin şu anda hayata geçmesinden itibaren de okullardaki değişimi de çok çok iyi görüyoruz. Ve bu en son 12 yabancı okulun da mevzuat dışı hareket ettiğine yönelik yapılan açıklama sonucunda da yabancı okulların Türkiye'den çıkartılması ya da kapatılması gibi bir sonuç yaratır mı? Onu da soracağız. Hemen izin verirseniz Kemal Bey'e döneyim ben. Biraz hem o süreci özetlesin bize ve yapılacak uygulamalar neler olabilir onu anlatsın ve bununla ilgili bir takım eylemleri de var ve bununla ilgili planlamalar var. Onu da söylesin. Daha sonra diğer konuklarıma geçeyim diyorum. Kemal Bey, sözü size bırakıyorum.
Evet, teşekkürler, iyi akşamlar. Şimdi Sayın Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanı ve aslında AKP iktidarı bir bütün olarak başından beri Türkiye'deki laik yaşamı, laik eğitimi ortadan kaldırmaya, geriletmeye çalışan birçok adımlar attı ve attıkları her adım tamamen buna yönelik. Yani merkezinde, bu iktidarın merkezinde Türkiye'deki aydınlanmacı, laik, demokratik yaşama Ona bir darbe vurmak, darbe indirmek üzerine kurulu. Şimdi bu Türkiye'deki yabancı okullar meselesi de aslında arka planında tam da bu var. Türkiye'deki yabancı okulların biraz tarihsel arka planını şöyle kısaca bir özetlemek gerekirse, İstanbul'un fethiyle birlikte, 1453 İstanbul'un fethiyle birlikte orada bulunan yabancıların okullarına, eğitimine, öğretimine devam edebileceğine dair bir takım şeyler imparatorluk tarafından kararlar alınıyor. Bu kararlar daha çok 1535 tarihinde Kanuni döneminde Fransızlarla yapılan kapitülasyon anlaşmaları çerçevesinde de daha yasal ve meşru bir zemine oturtuluyor ve o zamandan bugüne kadar aslında Osmanlı'da çok uzun yıllar boyunca yabancıların, bunların içinde Fransızlar, Almanlar, İtalyanlar, İngilizler var ve bunların okulları hep süre gelmiş o günden bugüne kadar. Ancak 1824-1839 yıllarında çok sayıda Katolik ve Protestan kiliselerine bağlı okullar açılıyor ve bu okullar daha çok dini temelli, kilise temelli eğitimler vermeye başlıyorlar. 1839'da, yani o zaman ilan edilen Hattı Hümayun'la birlikte de Müslüm ve gayrimüslimlere kanunlar önünde eşit haklar tanınıyor. Bu eşit haklar tanınmasıyla birlikte mevcut okul sayıları giderek çok daha fazla artmaya başlıyor. Ama bu fazla artış bir taraftan da Osmanlı'yı bir yanıyla rahatsız ediyor. Bunun üzerine tam 30 yıl sonra, yani 1869 tarihinde Maarifi Umumiye Nizamnamesiyle birlikte bu gayri resmi, gayrimüslimlerin ve Müslimlerin açtığı bütün okullar ruhsata ve denetime tabi tutuluyor. Ama öyle bir zamana denk geliyor ki bu süreçte işte o zaman Osmanlı'nın tam dağılma süreci, son zamanları, Cumhuriyet'in hemen öncesi yıllar, iç savaşlar, mandacılık dönemi vesaire. Her ne kadar ruhsata ve denetime tabi tutulsa da bu dönemde denetimsiz bir şekilde çok ciddi sayıda yabancı okul sayısı artıyor ülkemizde. Yani öyle ki 600 tane resmi kayıtlara göre bu dönemde yabancılara ait okul var ama 4000 civarında neredeyse ülkenin birçok yerinde eğitim öğretim yapan yabancıların okulları var. Çünkü çok ciddi bir şekilde bir idari boşluk var, yönetememe hali var. Yabancıların ülkemizle ilgili kafalarında birçok tasarruf var vesaire. Böyle olunca bu 1905 yılına 1910'lu yıllara gelince 5000'lere yaklaşan yabancı okul var. Fakat Bunlarla ilgili Cumhuriyet'in artık savaşlar, Kurtuluş Savaşı, Cumhuriyet ilan ediliyor ve Lozan Barış Antlaşması ile birlikte Cumhuriyet döneminde ilk düzenleme yapılıyor bu yabancı okullarla ilgili. Bu ilk düzenleme de şu şekilde yapılıyor. Deniliyor ki bu anlaşmanın 40. maddesine göre artık yabancı okullar da Türkiye'deki kanun ve yönetmeliklere uygun olarak Milli Eğitim Temel Kanunu'na ve anayasaya uygun olarak hareket edecekler. Tabii hemen ardından 3 Mart 1924'te Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkarılmasıyla birlikte bu medrese okullarına da son veriliyor. Giderek laikleştirmeyi kendilerine amaç edinmiş Cumhuriyet'in ilk laik eğitim dönemi böylece başlamış oluyor. Tabii o dönemler özellikle Katolik ve Protestan kiliselerine bağlı okullarda buna karşı bir direnç oluyor. Ama artık yeni bir dönemdir, Cumhuriyettir. Yüzünü laikliğe ve aydınlanmaya bir anlamda batıya dönmüştür. Fransız okulları, Alman okulları çok kısa sürede bu laik eğitime uyum sağlayarak buradaki varlıklarını devam ettiriyorlar uzun bir süre ve hala bugün Türkiye'de 12 tane yabancı elçiliklere bağlı okullar var. Bunların 6 tanesi Fransızlara ait, 2 tanesi Almanlara, 2 tanesi İtalyanlara sanıyorum. Diğer ikisi de yabancı, birisi İngiltere okulu olmak üzere. Şimdi burada ondan sonra bu okullarda da Türkiye'de nasıl bir eğitim yaklaşımı varsa köy enstitülerinden bugüne kadar aslında kendi işlerinde Fransa biliyorsunuz 1789 Fransız ihtilalinden sonra çok büyük oranda laikliğe geçmiş, laik yaşamı, laik eğitimi esas almış. Buradaki okullarda o temelli Türkiye Cumhuriyeti de laik eğitime yöneldiği için eğitim yaklaşımlarını bu okullarda bunun üzerine sürdürmüşler. Fakat gelinen noktada Milli Eğitim Bakanı aslında şöyle bir şey yapıyor önce. Bu okullara din kültürü ve ahlak bilgisi dersi de öğretilmesi üzerine bir taslak götürüyor. Ancak bu okullar bunu kabul etmiyorlar. Bunun da kamuoyuna sızmasıyla birlikte Milli Eğitim Bakanlığı bunu inkar ederek hayır böyle değil. Bunların uyması gereken bazı mevzuatlar var. İşte elçilik okulları Türk çocukları alamazlar. Ya bu mevzuata uygun hareket ederler ya da kapatılırlar noktasına getirildi.
Nedir o mevzuat Kemal Bey?
Bu mevzuat işte Milli Eğitim Temel Kanunu ve anayasaya uygun olarak bu şekilde hareket etmeleri ama sadece bu okullar değil, Türkiye'deki Özel sektöre ait okulların da bazı konularda özel bir şekilde eğitim yaptığını biliyoruz. Mesela niye devlet okullarından çok fazla sayıda özel okullara kayış var? Çünkü laik eğitim ortadan kaldırılıyor. İnsanlar bundan tedirgin olduğu için özel okullar bu konuda biraz daha esnek davranıyor. Bu mevzuat da 1789 sayılı 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu esas alan, bu çerçevede eğitim yapmalarını önemseyen bir kanun. Yeni bir kanun değil. Yani 1924'ten beri işleyen ama 1924'ten beri hem Türkiye'deki yabancı okullar hem de Türkiye'de kamu dışında faaliyet gösteren özel okullar, bunlar zincir okullar da var biliyorsunuz. TED Koleji gibi birçok okul var. Bunlar da kendi eğitim ortamlarını esneterek daha çok bilimsel, din kültürü ahlak bilgisi dersini milli eğitimde verildiği yoğunlukta vermeyen bir yaklaşım içindiler. Burada bakanın derdi mevzuat derdi değil. Bakanın derdi giderek tüm milli eğitimi, tüm milli eğitimdeki kamusal alandaki okulları İmam Hatipleştirmeye çevirdiği için İmam Hatip müfredatını neredeyse fen liselerinin müfredatını bile o noktaya getirme çabasında olduğu için hemen yanı başımızda bulunan diğer okulların laik bir eğitim yaklaşımı içinde olmasını, öyle bir örnek olarak devam etmesini içine sindiremediğinden kaynaklı. <clears throat> Yoksa gerçekten bu mevzuat dünden bugüne değişen bir mevzuat değil ki. Bugüne kadar bu işler böyle sürmüş. Fransa'yla yetinilmedi. Bugün Alman okullarıyla da aynı süreç yaşanıyor. Fransa'nın burada belli başlı çok temel okulları var. Charles de Gaulle ve Loti okulları var. Bunlar gerçekten isim yapmışlar eğitim öğretimde. Bu okullarda Türk öğrenciler de var. Ama bakın bu okullardaki Türk öğrenciler Osmanlı'nın son dönemlerinde bunların açtığı okullarda normalde gene Osmanlı'dan ya da Türklerden öğrenci alınamayacağına dair bir anlaşma olmasına rağmen özellikle Osmanlı'nın elit tabakası ve saray çevresi bu okulların iyi eğitim verdiği için, bu okullarda dil eğitimi verildiği için oraya gönderilmiş, alınmış ve bu mevzuat aslında belli ölçülerde esnetilmiş. Bugün bakanlığın üzerinde durduğu mesele şu. Diyor ki bu okullarda Türk çocukları var. Siz elçilik okullarısınız. O yüzden bu okullarda Türk çocukları okuyamazlar. Hani bunu yapmakla birlikte bir kere orada okuyan Türk çocuklarının eğitim hakkını bir ortadan kaldıran bir yaklaşım var. Çünkü bunların şeyin istiyor bir taraftan kayıtlarının Türk okullara kaydırılmasını isterken Buradaki bütün amaç, dert, bugüne kadar yapmak istediği laikliğe karşı, laik eğitime karşı açtığı savaşı ülkemizde yabancı okullara dönük de bir atak ve faaliyet olarak sürdürüyor. Şimdi Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle birlikte bir bütün olarak Türkiye'yi ve Türkiye'deki eğitim alanını gerçekten dinci, gerici, ırkçı bir müfredat programının içine sığdırmaya çalışıyorlar. Geldikleri günden beri milli eğitim ve kültür alanında, eğitim ve kültür alanında yapmak istedikleri bütün mesele bu. Bir taraftan şunu söylüyorlar ya, şu açıklamaları yapıyorlar. İşte eğitimde ve kültürde aslında başarılı olamadık, istediğimiz şeyi yapamadık. İstedikleri şey gerçekten laik, bilimsel, demokratik bir eğitim, dünyayla bütünleşmiş bir eğitim, çağın gereklerine, teknolojinin gelişim düzeyine uygun bir eğitim yaklaşımı değil. Yani biz bunu yapamadık diye yakınmıyorlar. Biz hala neden bütün okulları İmam Hatip'e çeviremedik? Biz neden hala bu ülkede laikliğin işte kırıntısı da olsa bu okullarda hala niye var diye bütün dertleri bunun üzerine. Bakın daha kısa bir süre önce YKS sınavları açıklandı. Sınav sonuçları ortada. Felaket. Felaket gerçekten. Yani çocuklar okuduğunu anlamıyor. Özellikle Türkçe, fen bilimleri, matematik alanında doğru yaptıkları soru oranları çok düşük. Bu çocuklar kim? Bu çocuklar 12 yıl önce 4+4+4 ile 12 yıllık zorunlu eğitimi başlattıkları ilk çocuklar. Yani bu bir sonuç, bir felaket. Bu hükümet bunlardan çok ders çıkarmak istemiyor. Yani bugün olması gereken nedir? Yani biz 12 yıl önce böyle bir eğitim yaklaşımı başlattık. Ama bugüne geldiğimiz noktada felaketle karşı karşıyayız.
Evet.
Dedik ki bir yerlerde yanlış yapıyoruz demiyorlar ve bu yanlışa kaldıkları yerden devam ediyorlar. Çünkü bütün dertleri şu. Tekin'in de, Yusuf Tekin'in de tek derdi eğitimde ÇEDES, Diyanet bunların hepsini dahil etti. Hani onlara yabancı okullara diyor ya milli eğitim mevzuatına uygun hareket etmediğiniz için işte kapatılacaksınız ya da bu mevzuata uygun hareket edin. Milli Eğitim Bakanlığı Diyanet İşleri Başkanlığı'nı neredeyse ikinci bakanlık, gölge bakan haline getirdi Milli Eğitim'de. Mevzuata uygun hareket etmiyor. Bunun kendisine dönüp sorgulamıyor ya da sorgulayanlara farklı bir gözle bakıyorlar. Ama diğer taraftan böyle bir çıkış içindeler. Bütün dert tamamlayamadıkları ÇEDES'le, 4+4'le, işte genç gönüllüler, çocuk gönüllülerle buluşuyor. Camilere götürmek, ne bileyim bir mabedin, bir mezarın başında ona yakınmalarda bulunmak gibi bir sürü laiklik karşıtı faaliyetleri Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle de yasal bir mevzuat haline getirmek, parça parça kalan tüm puzzle'ları bununla birlikte bütünleştirip ülkeyi bir felaketin içine sürükleme çabası içerisinde sayın.
Evet. Peki. Evet, sonuçta tamamen geliyoruz, tıkanıyoruz. O laik eğitimin bir şekilde ortadan kaldırılması için yapılan adımlar olarak görüyoruz. Başından beri zaten Yusuf Tekin ise bu süreci hızlandıran bir isim oldu. Zaten bu göreve getirilmesi için de hani rektör yapıldı ve ardından da işte en sonunda müsteşarken şimdi de Milli Eğitim Bakanı olarak geldi. Peki, o zaman Kemal Bey ve Hüsnü Başkan'a son 7 dakikamız, demek ki 3'er buçuk dakikalık bir süreyle Hüsnü Bozkurt'la bitirelim. Kemal Bey, ne diyorsunuz bu tespite?
Ya şimdi göreceli olarak böyle bir tespit yapılıyor zaman zaman ama ben asla ve kata bunun rahatlığı içinde olunmaması gerektiğine inanıyorum.
Rehavete kapılmayalım diyorsunuz.
Kesinlikle çok giderek muhafazakarlaşan ve katılaşan, sermaye ile birlikte de harmanlaşan bir yönetim kademesiyle karşı karşıyayız ki bunlar sadece bir AKP, bir parti değil, bir iktidar ve aynı zamanda devletleşmiş bir iktidar. Bunu asla göz ardı etmemek gerekiyor. Bütün kanalları kullanabiliyorlar ve gençliği birçok yerde, birçok kanal üzerinden de zehirleyebiliyorlar. Evet, istatistikler şunu gösteriyor. Böyle anketler de var. Yani Türkiye'de şeriat mı istersin, laiklik mi istersin diye sorularını verilen yanıtların %70'i 75'i laiklikten yana. Fakat unutmayalım, dünyada yaşanmış, hemen yakın coğrafyamızda yaşanmış İran gibi şeyler var. İnanın şu FETÖ'yle dalaşmayıp da iktidar kavgasına girmeselerdi bugün belki de çok farklı bir noktada olabilecektik. Bu tehdit ve tehlike hala devam ediyor. Üstelik de bunun eğitim üzerinden yapıyorlar. Eğitimin de toplumun ve çocukların üzerindeki etkisini unutmamak gerekiyor.
Tabii ki içinde bulunduğumuz çağ öyle ya da böyle bir biçimiyle laikliği yaşamış, tatmış bir ülkede birdenbire çok daha gerici, yobaz bir şeye dönüşmesi mümkün değil. Ama her şey kademe kademe, adım adım ilerliyor. Ben bu kadar rahat olunmaması gerektiğine inanıyorum. Mesele sadece AKP iktidarı ya da onun başındaki Cumhurbaşkanı meselesi de değil. Hüsnü Bey de dikkat çekti. Toplumlar her zaman dinle ve gericilikle uyuşturulurlar. Bunu da emperyalizm her zaman çok önemli bir öge olarak kullanmıştır. O yüzden sadece işin ucunda şey yok. Bakın neyden bahsettik? Diyanet Akademisi'nden. Diyanet Akademisi nasıl geçti? Parlamentodaki bütün partilerin ortak oyuyla geçti. Yani bunları göz ardı etmeyelim. Öncesine gidelim. Yani 1990'ların başında daha AK Parti iktidarda değilken MHP, ANAP, DSP koalisyonu varken çeşitli uluslararası anlaşmalar oldu. Kamu hizmetlerinin ticarileştirilmesi anlaşması çıkarıldı. Bu milliyetçi hükümetler üstelik onlarda ve uyum ve tahkim yasalarını çıkardı, önümüze koydular. Yani mesele sadece bir dinselleştirilme meselesi değil. Arkasında piyasalaştırma var. Bütün hayatı piyasanın kurallarına göre dizayn etmek var. O piyasanın acımasız kurallarını da en iyi perdeleyecek şey bir dindar nesil, sorgulamayan, biat eden vesaire. Bütün çaba bununla ilgili bir şey.
Evet.
O yüzden ben hala laik, bilimsel, demokratik, karma bir eğitim talebini doğrudan velilerin ve halkın talep etmesi çok önemli. Eylül ayı itibariyle de Türkiye Yüzyılı Maarif Modelini uygulamaya çalışacaklar. Buralarda konuşmanın ötesinde sokaktan bunlara ciddi bir itiraz geliştirmezsek oraya da son anda bir kazık çakmış olacaklar diyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler.